Kayıp Ses. Ayna Cinleri.
Dışarıda rüzgarın uğultusundan başka ses yoktu. O kadar keskin bir sessizlik vardı ki vücudunuzdaki kanın akışını duyabilirdiniz. Adım Arif ve bu olay annemle babamın birkaç günlüğüne teyzeme gittiği, benim o evde ilk kez tek kaldığım gece yaşandı. O gece evdeki tüm aynaları örtmeyi unutmuştum. Büyüklerimiz hep derdi, ayna iki dünya arasındaki en ince perdedir. Gece yarısı o perde kalkar. Bense 20'li yaşlarımın başındaki bir genç olarak bu laflara sadece gülüp geçerdim. Saat 03:07 gösteriyordu. Uykumun en ağır yerinde mutfaktan gelen o sesi duydum. Metalik, ince ve kristal bir ses. Sanki bir bıçak porselen bir tabağa değmiş gibi. Gözlerim kapalıyken rüzgar yapmıştır diye düşündüm. Ama ses bir dakika sonra tekrar etti. Bu sefer biraz daha yakındı. Gözlerimi açtım. Oda buz gibi olmuştu. Pencere kapalıydı. Perdenin arkasında hareket eden hiçbir şey yoktu. Yorganı üzerime kadar çektim ve yatağın yanındaki boy aynasına baktım. Ayna, kapkaranlık odada tek ışık kaynağı olan telefonumun ekranını yansıtıyordu. Kendime baktım. Her şey normaldi. Tam arkamı dönecektim ki aynadaki yansımamın bana gülümsediğini gördüm. Kendi yansımamdı. Benim pijamalarım, benim yüzüm. Ama dudakları benim yapmadığım şekilde yukarı doğru kıvrılmıştı. Ağzını açtı ve hiçbir ses çıkmadan ama fısıldıyormuş gibi şunları söyledi. Sesini alacağım. Korkuyla yatağın köşesine sindim. Gözümü aynadan ayırmıyordum. Aynadaki ben elini kaldırıp boğazına dokundu. Sanki bir gırtlak varmış da onu kesiyormuş gibi yaptı. O an anladım. Aynadaki o şey benim sesimi, benim hayatımdaki en kişisel şeyi alacaktı. Telefonumun ışığını aynadan çektim. Hemen başımı yorganın altına soktum ve nefesimi tuttum. Odadaki aynanın camı, sanki birisi tırnağını camın üzerinde gezdiriyormuş gibi yavaşça çıtırdamaya başladı. Sanki binlerce kristal aynı anda kırılıyormuş gibi hissettim. Dayanamadım ve kulaklarımı kapatarak bağırmaya çalıştım. Ama boğazımdan çıkan tek şey bir hırıltı oldu. Ses yoktu. Çığlık sesi yoktu. Korku dolu bir soluk bile çıkmıyordu. Yorganı hızla üzerimden attım ve aynaya baktım. Ayna sağlamdı. Yansımam tekrar bana baktı. Bu sefer gülümsemiyordu. Memnuniyetle bakıyordu. Annemle babam ertesi gün döndüğünde başımdan geçenleri anlatmaya çalıştım. Ama boğazımdan çıkan her kelime sadece nefes alan bir hırıltıydı. Beni doktora götürdüler. Psikoloğa götürdüler. Ses tellerimde hiçbir sorun yoktu. Tıbben sapasağlamdım. Ama konuşamıyordum. Konuşma yeteneğimi kaybetmiştim.
O geceden sonra evdeki tüm aynalar örtülür. Ama ben biliyorum. O aynadaki şey sesi aldı ama gitmedi. Bazen çok sessiz bir gecede uyandığımda hemen yanımdaki boy aynasına bakıyorum. O da bana bakıyor ve dudakları sessizce fısıldıyor. Sıra sende.